Hollanda maçından önce maçlardan bağımsız iki tane konuşmak istediğim konu var. Yani bağımsız dediğime bakmayın, tüm bu konuların eşiğinde bu tartışmalar çıktı ve ben de değinmek istiyorum. Bir tanesi niye bilmiyorum Türkiye'de bir nefret sembolü haline gelmiş, o evladı falan denilmiş, Almanya milli takımında oynayan Kürt kökenli Deniz Undav hakkında. Diğeri de TÜRKLER Avrupalı mıdır, değil midir? Bu tartışmalara binaen olacak. İkisi de beni sinirlendiren cinsten tartışmalar. Şimdi Türkiye Euro iki bin yirmi dörtte son sekize kalınca ve bütün Batı Avrupa ülkelerinin yanında tek tırnak içerisinde Orta Doğu ülkesi olunca şöyle bir tartışma çıktı. TÜRKLER Avrupalı değildir. Türkiye hiçbir zaman Avrupa'ya ait olamayacaktır falan filan. Hatta şöyle bir paylaşım gördüm. Rusya dışlanmış çocuktur ama aileden biridir. Türkiye aileden biri değildir. Hiçbir zaman Avrupalı olamayacaktır. Ya bunun altında yanıtlar, küfürler, tartışmalar. Bazıları Türkiye'nin Avrupalı olduğunu kanıtlamaya çalışmış. Bazıları duruma çok sinirlenmiş. Ama bunlara hiç gerek yok arkadaşlar. Benim verdiğim tepki çok netti. Öncelikle sordum. Türklerin böyle bir iddiası mı var? Evet, gerçekten de böyle bir iddianız varsa, yani Türkiye Avrupalıdır falan diyorsanız kusura bakmayın ama ya kültürden anlamıyorsunuz, ya tarihi olarak büyük cahillik içerisindesiniz ya da coğrafyanız gerçekten çok zayıf. Dostlar, kimsenin böyle bir iddiası olamaz. Bizim coğrafyamız Anadolu. Bunun başka bir ismi yok. Türkiye'ye farklı isimler takabilirsin. Akdeniz ülkesi dersin, Balkanlar diyebilirsin. Ki bence en yakın olduğumuz kültür de Balkan kültürüdür. Anadolu kültürü diyebilirsin ki bu yine Orta Doğu kültüründen farklıdır. Doğrudan Asyalı da diyemezsin, Orta Doğulu da diyemezsin. Yani Türkiye konumu itibariyle özel bir noktadadır ve benim kendi tanımım Anadolu diyebiliriz. İkinci olarak bizim kökenimiz de Orta Asya'dan geliyor. Yani bizim Avrupa'ya dayanan tarihi olarak da herhangi bir bağımız yok. Etnisite bakımından baktığımızda da Avrupa'da Macarlar dışında başka bir Türk halkı yok. Burada benim geleceğim en önemli noktaysa zaten Avrupalı olmak da çok büyük bir mesele değil arkadaşlar. Asıl mesele medeni, gelişmiş, ilerici olmak. Şimdi mesela bana geçen şöyle bir yanıt geldi. Ben ekranda gördüğünüz paylaşımı yapıp Hollanda maçının sadece bir maçtan çok daha fazlası olduğunu söyledim. Bir arkadaş da ne? Sen bunları söyler miydin Enes? Nerede kaldı o Avrupacılığın? Avrupa yalaması olarak tanımlardın kendini. Böyle bir tanımlama zaten yok. Hayır, bir insan kendini niye yalama olarak tanımlasın zaten? Çok salakça bir yorum ama yine de okumak istiyorum. Ne oldu şimdi? Vatan millet Sakarya mı? Öncelikle vatan millet Sakarya falan, ben bu gazlayıcı milliyetçiliğe hep karşı çıkmışımdır. İkinci olarak arkadaşın karıştırdığı şey şu. Hani ben daha önce Avrupa'nın bazı değerlerini, kriterlerini savundum ya. Oradan beni Avrupa yalakası olarak biliyormuş. Ben de dedim ki Avrupa'nın refah için oluşturduğu kriterleri savunmakla mevcut durum arasında bir bağlam yok. Avrupa kendi değerlerini hiçe sayıyor. Bahsettikleri ifade özgürlüğünü tanımıyorlar. Haksızlık yapıyorlar. Daha önce de eleştirdim, yine eleştiririm. Öyle bir tanımlamada hiçbir zaman yapmadım. Şimdi o yüzden söylüyorum, Avrupalı olmak zaten bu kadar büyük bir mesele değildir. Mesela benim en uyuz olduğum insan tipi nedir biliyor musunuz? Avrupa'ya gittiğinde mesela adamı Türk sanmazlar. Derler ki ha sen Fransız mısın? Bu mal tipleme de Türkiye'ye dönünce der ki Ya biliyor musun ben Avrupa'ya gittim, beni hiç Türk sanmadılar. Yapma ya. Vay anasını, çok büyük başarı. Yani bunun aşağısında öyle bir eziklik psikolojisi yatıyor ki oradaki karakter Türk sanılmamakla övünüyor. Bakın biliyorsunuz iki senedir yurt dışındayım ben ve bana yurt dışında hiç Türkiye benzemiyorsun lafını yüz kere söylemişlerdir ve hepsinde tepkim çok net oldu. Ne bekliyordun kardeşim? Ben gayet Türk'üm. Sonra tepkiler şöyle: ya yok yok ırkçılık olarak algılama, ben böyle daha sakallı, ne bileyim siyah saçlı falan bekliyordum. Bakın böyle Türkler de olabilir tabii ki ama yani demek istediğim şey karşı tarafın cahilliğinden, yani çok farklı fenotiplerde Türklerin olabileceğini bilmemesinden bizim böbürlenmemiz ya da Avrupalı gibi gözükmeye çalışmamız kadar saçma bir şey olamaz. Bunu yapmayanlara zaten bir şey demiyorum ama bu psikolojideki insanlardan resmen tiksiniyorum. Ben çok rahat bir şekilde diyorum ya ben Türk'üm. Bana soran olursa Asya'da, çünkü Asya'da genelde bilmiyorlar Türkiye nerede falan. Avrupalı mısınız gibisinden. Hayır diyorum, Avrupalı falan da değilim. Balkanları veya Anadolu'yu açıklamaya çalışıyorum. Yani genel olarak bizim tepkimiz bence bu konuda böyle olmalı. Yavaştan ikinci meseleye de geçmek istiyorum. Dediğim gibi Almanya'da oynayan Deniz Undav hakkında. Kendisi bir Kürt arkadaşlar. Bunu zaten röportajında da söylüyor. Adam Almanya'da doğmuş büyümüş ve Almanya milli takımını seçmiş. Fakat neden bilmiyorum, turnuva başladığından beri bu adama söylenmeyen şey kalmadı. Dün Almanya elendi. Almanya'nın elenmesine ben de çok sevindim. Çünkü Merih'in ceza haberinin Bild'e, yani Alman gazetesine daha önce haber verilmesi kafamızdaki bize operasyon mu çekiyorlar acaba sorularını
Hayırdır ya? Tokatçı mısınız ya? Tokat değiliz abi. Ya bırakın lan bu işleri!
resmen canlandırmıştı ve bu konuda Almanya'ya karşı tepkili olmamız, İspanya'nın yanında saf tutmamız gayet mantıklıydı. Mert Armağan da kendisinin nasıl bir insan olduğunu daha önceki paylaşımlarına bakarak görebilirsiniz. Özellikle seçim dönemine giderseniz, ki sadece Mert Armağan falan değil, çok fazla böyle paylaşım var. En çok beğeni alan onunki. Almanlar ve vatansız o evlatları mutsuz yazmış. Şimdi ben de dedim ki kardeşim bu adam Türkiye'ye bir saygısızlık yaptı da biz mi kaçırdık? Adam Kürt ve Kürt olduğunu belirtmiş. Türkiye'de doğup büyümemiş, herhangi bir bağlantısı da yok. O zaman sizin nefretiniz tam olarak neye? Bu adam niye durduk yere o evladı oluyor ki? Bu baya büyük bir itham. Ayrıca bazı milliyetçi arkadaşlar demiyor mu ya? Ben yorumlarda çok gördüm. Türk olma şerefine herkes nail olamaz falan filan diye. Alın, eleman Türk değil ve bunu belirtiyor. Niye insanlar herkes Türkmüş gibi böyle üç yaşındaki çocuk mentalitesinde davranıyor? Türk olmayanı da zorla Türk mü yapacağız arkadaşlar? Geçen mesela Amerika'da korkunç bir olay yaşanmış. Bir tane Türkiye'den iltica edip Amerika'ya giden Kürt kökenli birisi bir çocuğa T olayında bulunuyor. Tabii iltica ettiği için artık vatansız bir hale geliyor ama sonuçta oraya Türk pasaportuyla gittiği için haber sayfaları da işte Türkiye'den gelen mülteci bunu yaptı falan diye paylaşıyor Amerika'da. Türkler de altına hayır kardeşim bu adam Kürt, bu adam Türk değil, lütfen haberinizi düzeltin diye yorumlarda bulunuyorlar. Şimdi suç zaten iğrenç ama haberde bir şeyleri düzeltmemiz gerekiyorsa gerçekten ırklar bağlamında, evet bu adam Kürtse oraya Kürt yazılmalı. Ama burada söylemek istediğim şey şu. Aynı kitle Deniz Undav ben Kürt'üm dediği için linç ediyor. Şimdi adama demezler mi işinize gelince mi kökenler önemli olmaya başladı? Şimdi bu tutarsızlık değil arkadaşlar. Dümdüz ikiyüzlülük. Bu adam Kürdüm dediyse demiş abi. Yani gerçekten Türkiye milli takımı şu turnuvaya başladığından beri inanılmaz bir performans gösteriyor Ve biz bu performans dışında her şeyi konuştuk. O kadar tiksinmeye başladım ki bu kafa yapısından. Deniz Undav'ın anasına sövmeler, binlerce de beğeni alıyor bu arada bu paylaşımlar. Şimdi bu adam nasıl Türkiye'ye karşı sempati besleyebilsin? Tamam diyelim ki öyle bir ihtiyacımız yok ama en azından tutarlı olun. Adam demiş ki mesela ama o Türkiye milli takımını seçmedi vesaire. Abi Mesut da seçmedi. Hollanda'ya göre Ferdi de seçmedi. İlkay da mesela Türk milli takımında oynamadı. Diğer milli takımlara bakarsak herkes vatan haini. Fransa milli takımında gerçekten Fransız olan neredeyse kimse yok. E bu adam bize zaten ne vatandaşlık bağıyla bağlı ne de belki Türkçe biliyor yani. O kadar fazla alakası yok. Almanya'nın sisteminde doğmuş, büyümüş, yetişmiş. Orayı seçmek istemiş. Bundan daha doğal bir şey olamaz. Daha Türk dediğimiz insanlar yine gittiler Almanya milli takımını seçtiler. Bu kadar o evladı falan denmedi yani. Bu kadar kimsenin üzerine gidilmedi. Yani ben sadece tam olarak bu nefret neyi anlamaya çalışıyorum. Vallahi birkaç arkadaş açıktan açığa P K K desteği yaptı, terör destekledi falan gibisinden şeyler söylemiş ama bununla alakalı da herhangi bir açıklama paylaşım göremedim. Eğer böyle bir şey yaptıysa da yine adama Kürt olduğu için değil, terör sevicisi bir insan olduğu için sövülür. Yani bunu Alman yapsa da aynı şekilde karşılarsın. Anlatabiliyor muyum? O yüzden ben bu nefretin kaynağını anlamıyorum. Bu iki konu gerçekten kafama çok takıldı. Sürekli tartışılan meseleler ve ben çok sıkıldım. Zaten şu Euro iki bin yirmi dört sürecinde söylediğim bütün fikirlerimden dolayı linçlendim. Belki bunlardan dolayı da linçlenirim ama tutarsız olmadığımı biliyorum en azından. Bu benim içimi rahatlatıyor. Zaten söylüyorum, bugün söylediklerim hoşunuza gitmediyse hoşunuza gidecek kanalları açın abi. Çünkü gerçekten fikrim neyse zikrim de o ve bu konularda böyle düşünüyorum. Vallahi diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. <laughs> Birazcık gergin bir podcast oldu farkındayım ama arada böyle oluyor. Yapacak bir şey yok. Türkiye gündemi, tartışmalar falan. Kafayı oraya yoruyor. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu akşam umarım Hollanda'yı yeneriz ve umarım daha fazla futbol dışı tartışmalar çıkmaz da şöyle rahat rahat galibiyeti, hatta tarihi bir başarıyı kutlarız. Zaten maçtan sonra yine burada oluruz. Elensek de elenmesek de bir muhabbet etmemiz lazım. Kendinize iyi bakın o zaman ve hoşça kalın arkadaşlar.